Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka sokaklardan muhteşem bir bölüm geride bıraktık. Hüsnü Çoban ve kızı Şule arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek. Duygusal bir hafta bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten Arka Sokaklar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hüsnü Çoban hemen iyileşecek arkadaşlar. Merak etmeyin, Hüsnü Çoban'ın durumu iyi olacak ve önümüzdeki bölümlerde de kaldığı yerden devam edecek. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Hüsnü'ye Tefo'nun büyük desteği olacak arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum ama Tefo önümüzdeki sezon o dizide olmayacağı konuşuluyor. Detaylar geldikçe de zaten bununla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi Hüsnü Çoban'ın durumu kritik olacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.